Merhaba, güncel hurda fiyatları ile yine sizlerleyiz. Bazı ürünlerde geçen hafta ile bu hafta arasında bir fark olmaz iken bazı ürünlerde düşüş, bazı ürünlerde ise yükseliş meydana geldi. Fiyatların değişmesinden dolayı biz de hurda fiyatlarının en güncel halini sizlerle paylaşma gereği duyduk. Hurda demir fiyatları şöyle. D K P hurda demir yedi elli beş T L, Bonus hurda demir yedi on, Ekstra hurda demir yedi nokta sıfır beş, birinci sınıf hurda demir altı altmış, ikinci sınıf hurda demir altı kırk beş, üçüncü sınıf hurda demir beş yetmiş beş, demir halaşı, talaşı hurdası beş elli, toplama hurda dört yetmiş, teneke hurda üç yetmiş, pik demir talaşı hurdası altı seksen beş, inşaat yıkım hurdası beş doksan, inşaat demir çubuğu hurdası yedi elli beş, tufal hurdası sıfır on yedi kuruş. Hurda bakır fiyatları ise şöyle. Soyma bakır hurdası yüz yirmi sekiz T L, lama bakır hurdası yüz yirmi sekiz T L, kırk ambar bakır hurdası yüz on üç T L, yüzde doksan sekiz külçe bakır yüz altı T L, T T R kırma bakır hurdası yüz on beş T L, bakır talaş hurdası yüz on sekiz T L. Hurda alüminyum fiyatları ise şöyle. Hurda alüminyum tel kırk üç lira yirmi kuruş. Hurda alüminyum arayış kırk lira yirmi kuruş. Hurda alüminyum jant kırk lira yirmi kuruş. Alüminyum ofset matbaa kırk lira yirmi kuruş. Alüminyum boyasız profil otuz dokuz lira yirmi kuruş. Alüminyum profil otuz sekiz lira otuz kuruş. Alüminyum tas tabak otuz beş lira. Alüminyum piston otuz bir lira doksan kuruş. Alüminyum sert kartel yirmi beş lira elli kuruş. Alüminyum kutu yirmi iki lira yetmiş kuruş. Alüminyum radyatör yirmi iki lira yetmiş kuruş. Hurda alüminyum talaş yirmi altı lira. Hurda çelikli, plastikli alüminyum tel yirmi üç lira. Hurda alüminyum bakırlı petek elli bir lira elli kuruş. Hurda kağıt fiyatları ise şöyle. Birinci hamur beyaz hurda kağıt üç lira. Değişik renkli hurda kağıt iki lira yirmi kuruş. Hurda karton kağıt iki lira yetmiş kuruş. Hurda okul kitabı iki lira yirmi kuruş. A dört fotokopi kağıdı iki buçuk lira. Hurda peçete kağıdı iki lira seksen kuruş. Hurda bardak iki lira elli kuruş. Kullanılmış hurda gazete iki lira on kuruş. Kullanılmamış hurda gazete iki lira doksan kuruş. Bristol hurda kağıt iki lira on kuruş ve hurda kuşe kağıdı iki lirada alınmakta.
Hurda plastik fiyatları ise şöyle. Hurda A B S plastik dört lira doksan kuruş. Hurda polipropilen moblen beş lira yirmi kuruş. Hurda polistiren kristal dört lira kırk kuruş. Hurda jelatin dört lira on kuruş. Mavi kırmızı kapak dört lira on kuruş. Şeffaf beyaz naylon hurda altı lira yirmi kuruş. Çıkma pimapen hurdası altı buçuk lira. Eltex plastik hurdası üç buçuk lira. Hurda temiz pet şişe üç lira yirmi kuruştan alınmakta. Hurda krom fiyatları ise şöyle. Hurda paslanmaz üç yüz dört krom otuz dört lira. Hurda paslanmaz üç yüz dört krom talaşı yirmi yedi lira. Hurda paslanmaz üç yüz on altı krom kırk üç lira. Hurda paslanmaz üç yüz on altı krom talaşı otuz sekiz lira. Hurda paslanmaz üç yüz on krom elli altı buçuk lira. Hurda paslanmaz üç yüz on krom talaşı kırk beş lira. Hurda paslanmaz dört yüz otuz krom dokuz buçuk lira. Hurda paslanmaz iki yüz bir krom dokuz buçuk lira. Hurda paslanmaz iki yüz iki krom dokuz buçuk lira. Anot nikel yüz liradan alınmakta. Hurda kablo fiyatları ise şöyle. Hurda karışık kablo otuz beş lira. Hurda antikron kablo otuz iki lira. Hurda tek damar kalın iç tesisat kablosu elli bir lira. Hurda yeraltı enerji kablosu kırk üç lira. T T R hurda kablo otuz lira. Çelik zırh hurda kablo on dokuz ile kırk dört T L arasında değişmekte. Hurda fare yemez kablo otuz sekiz T L. P T T kablo içi deşe seksen yedi T L. P T T kablo içi yağlı deşe yetmiş bir T L'den alınmakta. Hurda elektronik kart fiyatları ise şöyle. Hurda bilgisayar RAM kartı yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Hurda bilgisayar anakartı otuz altı lira seksen beş kuruş. Hurda telefon kartı yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Hurda modem kartı on bir lira yirmi beş kuruş. Hurda uydu alıcısı kartı on bir lira yirmi beş kuruş. Hurda yazıcı kartı on bir lira yirmi beş kuruş. Hurda işlemci metal kartı on altı lira elli kuruş. Hurda hard disk on sekiz lira yirmi kuruştan alınmakta. Hurda kurşun fiyatları ise şöyle. Hurda levha kurşun yirmi altı lira elli kuruş. Hurda çatı minare söküm kurşun yirmi altı T L. Hurda nikel fiyatları yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz şablon nikel iki yüz seksen beş T L. Hurda anot nikel iki yüz doksan yedi T L. Hurda nikel çapağı yüz yetmiş beş T L. Hurda turbo nikel yüz on sekiz T L'den alınmakta.